Kaan, her zaman gökyüzüne hayran olan, sekiz yaşında bir çocuktu. En büyük tutkusu kağıt uçaklar yapmaktı. O, her hafta sonu, bahçesindeki büyük ceviz ağacının altında oturur ve farklı kağıt uçak modelleri yapardı. Bir gün, annesi ona eski bir kitap hediye etti. Kitabın adı Sihirli Kağıt Uçaklar'ıydı ve kapağında parlak yıldızlarla süslenmiş bir kağıt uçak resmi vardı. Kaan heyecanla kitabı açtı ve içindeki tariflere göz gezdirmeye başladı. Bir sayfada, İ en büyük macera İ adıyla bir kağıt uçak modeli gördü. Tarifi dikkatlice takip ederek, kendine özgü kıvrımlarla ve dikkatli dokunuşlarla kağıt uçağını tamamladı. Uçağı bitirdiğinde, altın rengi bir parıltı yayılmaya başladı. Kaan, uçağı eline aldı ve büyük bir merakla fırlattı. Kağıt uçak, havada süzülmeye başladı ve birden büyüyerek Kaan'ı taşıyabilecek büyüklüğe ulaştı. Kaan, gözlerine inanamayarak uçağın üzerine atladı. Uçak, onu hızla gökyüzüne yükseltmeye başladı. Gökyüzünde, Kaan kendini yıldızların arasında buldu. Bir süre sonra, devasa bir bulutun üzerinde duran dev bir kale gördü. Kale, altın renkli ışıklarla parlıyordu. Kaan, kağıt uçağıyla kaleye doğru yöneldi ve kapısının önünde durdu. Kapı kendiliğinden açıldı ve içeri girdiğinde, renkli bir dünyanın içine adım attı. Kalede, Kaan'ı uzun beyaz sakallı, mavi bir cübbe giymiş bir büyücü karşıladı. Büyücü, "İyi hoş geldin Kaan. Ben, bu sihirli dünyanın koruyucusuyum. Sen, sihirli kağıt uçağı yapmayı başardığın için buradasın," iyi dedi. Kaan, "İyi burada neler yapabilirim?" İyi diye sordu heyecanla. Büyücü, "İyi bu dünyada, her şey senin hayal gücüne bağlı. İstediğin her şeyi gerçekleştirebilirsin," İyi diye cevap verdi. Kaan, bir anda kendini ejderhaların uçtuğu, gökkuşağının üzerinde yürüyebildiği bir dünyada buldu. Kaan, günlerce bu sihirli dünyada maceralar yaşadı. Ejderhalarla dost oldu. Gökkuşağının ucundaki hazineleri keşfetti ve bulutların üzerinde dans etti. Ancak, bir süre sonra ailesini özlemeye başladı. Büyücüye dönüp, "İ artık evime dönmek istiyorum," iyi dedi. Büyücü, "İ elbette, Kaan. Her maceranın bir sonu vardır. Ama unutma, bu dünyanın kapıları sana her zaman açık olacak," iyi dedi ve Kaan'a sihirli bir anahtar verdi. Ü bu anahtarla her zaman geri dönebilirsin.
Kaan, kağıt uçağına bindi ve büyücüye veda ederek evine döndü. Kağıt uçağı eski haline dönmüş ama Kaan'ın kalbinde unutulmaz bir macera olarak yer etmişti. O günden sonra, her kağıt uçak yaptığında, sihirli dünyasına bir adım daha yaklaşacağını bilerek, büyük bir mutlulukla uçaklarını yapmaya devam etti.